Arkadaşlar ben Eda Bakız'ın karşınızda arkadaşlar. Bugün yeni bir şey deniyorum arkadaşlar. Yeni telefonum S4 mini DLS 3 mini level atladım. Bir nevi Allah neye bastım acaba? Şimdi şöyle anlatayım. Mobizen güncellendi. Önce size biraz Mobizen edeceğim. Sonra Dream League Soccer 2016 çıktı. Çok güzel bir oyun. Daha oynamadım aslında ama Harun'un söylediğine göre gayet güzel bir oyun arkadaşlar. Eminim güzel çünkü onun önceki oyunu da güzeldi. Şimdi <coughs> kusura biraz hastayım. Şimdi arkadaşlar bayağı bir değişiklikler oldu. Şimdi şöyle göstermiyorum ama şuradan girersem belki gösterebilirim. Şöyle direkt görüntüleri açabiliyorum. <laughs> Ona bakmayın pek. Burada ayarlar var. Her zamanki gibi. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ki böyle kalsın şimdilik. İşte filigran dediği şuradaki Mobizen yazısı. Siz bundan rahatsız olursunuz diye ben pek kullanmıyorum. Yani şahsen ben rahatsız olurum orada öyle bir şey dursa. Şu <coughs> editörü pek bir işe yaramıyor bence ama daha çok geliştirilirse daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben siteyi direkt aşağıda açtım uğraşmayayım diye. Ama size linki verdiğim bu ne be? Size verdiğim linkten direkt gireceksiniz arkadaşlar buraya, yani uğraşmayacaksınız ben gibi Android Oyun Club'ın sitesine gireceksiniz ama direkt <coughs> linkten girebilirsiniz yani mikrofon açmış olabilirim, kusura bakmayın. Şimdi olay şu, burada APK var, bir de SD data var. Oyun yeni çıktığı için şu an Google Play'de bulamayabilirsiniz. Belki de çıkmıştır, bilmiyorum. SD datasını açabilmek için yani bazı telefonlarda direkt açıyor ama bazı telefonlar mesela bunun gibi telefonlarda açmıyor arkadaşlar. Ben şimdi nasıl açabildiyseniz orada da görebilirsiniz. Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya RAR yazıyorsunuz. Şunu indiriyorsunuz arkadaşlar. İlk çıkan RAR Lab'ın uygulaması. 5 yıldız bile vermişiz yani. Hemen yükleyelim. İnternet yavaş, ben arka odadayım biraz ama. <coughs> Hemen dostum geri geliyorum. Hemen size hemen tam hızlı oluyor ama çok da beklemeyin. Evet arkadaşlar yüklendi. Şöyle gördünüz. Yeni yüklendi zaten daha. Şimdi şu Play Store kapatalım ama Chrome kalsın. Şimdi bunu yükledik. Bunun için bir şey gerek yok arkadaşlar. Yani o artık kendi kendine çalışacak zaten. Varsayılanlara geçmiştir ya da geçmemiştir. Biz halledeceğiz onu şimdi. Buraya giriyorsunuz. Önce SD data indiriyorsunuz. Tabii hepsinin hangisini fark etmez ama RAR APK'yı SD data'dan önce kesinlikle açmayın arkadaşlar.
<clears throat> Short link de çok işe yarıyor bu arada. Ama onun kendi sitesi var. Girip çok uzunsa link, mesela YouTuber'sanız ya YouTube'a yeni başlamışsanız oyun videoları çekip altına link veriyorsanız işte şuradan çok işe yarıyor çünkü bazı oyun linkleri çok uzun olabiliyor. Şimdi buradan hemen bunlar virüslü demeyin arkadaşlar. MailRu zaten böyle bir şey olduğu için bir kere tıkladığınız zaman indirmeye başlayacaktır zaten. 3, 2'yi bastım. İndiriyor. Şu mavi olana basarsanız hemen indirir. Tam bunu kapatabiliriz artık. Onun inmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürebilir. O yüzden ben şimdi durduracağım. Hani RAR gibi kısa sürmeyecek bu. Yani en azından benim için. Çünkü bizim internet bu aralar çok yavaş arkadaşlar. Sınırsız ama yavaş işte. Hani bir tane reklam var ya, kotalı ama hızlı falan. Onun gibi bir şey. Neyse, daha %2 oldu bakın. Ben dolunca video açacağım arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin. Dolmuyor. Çok yavaş. İnsanı çıldırtır. İnsan burada 4.43 yazdığına bakmayın. Saat yanlış. Hani bu hiç uyumuyor mu falan demeyin diye diyorum. <coughs> Neyse kapatayım ben. Çok pek bir şey yapmayalım. Evet arkadaşlar, ben dedim ki biraz sohbet edelim. Hem o da yüklenmeye artık yavaş yavaş <coughs> yaklaşmışken bu arada kulaklıkla çekiyorum ilk defa. Tablette kulaklık kabul etmiyor ya da güncellemeyle geldi ya bilmiyorum. Neyse şu an saat gecenin 1'i. Tam 1 saat şu an. Biraz mikrofonu üflemiş olabilirim. Yüklenmiyor. Şarj bitti ama o yüklenmedi. Neyse bu arada kanal birazcık boş kaldı ama duyuru videosu atmıştım hatırlarsanız. Oyunları tam göstermek istemedim şimdi. Reklam olmasın. Ama işte benim telefonumda o kadar yani, çok bir özellik yok. Bu. Bu kadar. Bu kadarcık bir şey var telefonda. Şöyle. Neyse o da artık yüklenmek üzere yüklenecek. Bu süren sessizliği kanalımızdaki Harun bozdu arkadaşlar. Ben de dedim madem Dream Soccer'ın 2016 çıktı dedim. Uzun zamandır da oyun yüklenmesiyle ilgili videolar gelmedi. Tam kabul ediyorum, o da bir farklı değil pek ama sonuçta GTA Vice izlemeyen arkadaşlarımız burada bunu izleyerek gidip GTA Vice yükleyebilir yani benim verdiğim siteden. <coughs> Evet arkadaşlar, yüklendi. Ben şimdi APK'nın yerini de açtım. İkisinin linkini de aşağıda vereceğim direkt. Biri SD data, biri APK'sının linki olacak. Bu demek zaten bu 2 saniyede falan yüklenir. Bu sadece oyunun arayolu gibi bir şey. Biliyorsunuzdur zaten. Hemen bekleyelim. Neymiş bu? Tamam. Bakalım. Gördüğünüz gibi hemen hızlı hızlı kişi kişi iniyor. Artık buraları kapamıyor. Heh. Çünkü tabletin ekranı kapanınca Mobizen de videoyu kapatıyor arkadaşlar. Onu da size bilgi olarak vereyim. Şimdi biz SD datamızı yüklerken APK'da yüklensin. Böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. RAR'dan gireceği için direkt bir seviye yukarı diyorsunuz. RAR'ı açmanız gerekiyor. Çünkü RAR'ı açmazsanız direkt içinden yapamazsınız. Burayı çıkart, burayı çıkart demeyin. Burayı çıkart deyin. Yavaşça çıkart. Çok hızlı çıkartmaz. Hızlı hızlı yükleniyor burada. Hadi bakalım. Rahatsız ediyor olabilir çünkü yeni tam telefondan anlamay zamandan gelmeyecek ama gene de zamana bırakmak lazım bazı şeyleri. Bunlar hala yazı hatısı devam ediyor. Bir de reklam yapmadığımız kalmış. Neyse, güzel oyun en azından. Şimdi böyle bir dosya çıkıyor. <coughs> Nasıl ve 2 haftadır geçmedi arkadaşlar. Bunu üstüne uzun basıyorsunuz arkadaşlar. Ya da şu karenin içine direkt basarsanız da olay çözülür. Ama üstüne illa bir basmanız gerekiyor. Panoya kopyala diyorsunuz. Bir seviye yukarı diyorsunuz. Ve Android'i buluyorsunuz. Buldum. OBB'ye giriyorsunuz. Buradan mesela herhangi bir şeyin üstüne tıklıyorsunuz. Ben genelde şu sondakinin üstüne tıklıyorum. Ve buraya yapıştır diyorum. Ben yine de böyle yapıyorum. Ne oldu ya? Bazen buraya geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurada. First Touch Games DLS Dream League Soccer 2016. Arkadaşlar artık yüklenmiştir oyununuz. Bu kadar basit aslında yüklemek ama ben de ilk başta hiç bilmiyordum. Hatta bunu birkaç kez denedikten sonra yapabildim. Şimdi APK yükleyelim. O zaten SD Data'nın yanında çok kolay kalıyor. Oyun kasabilir biraz. Güvenmiyorum telefonuma şu an.
Arkadan televizyon sesi geliyor olabilir. Ama muhtemelen gelmiyordur çünkü kulaklıkla bile ben duyuyorum buradan, bayağı güzel. Kaydet diyoruz. Şu arkadakileri de yok mu? Gerçekten mi? Girelim, siz de oyun oldunuz. Böylelikle Dream League Soccer oyuna devam edelim. Arkadaşlar internet açılır. Sen şöyle küçük köşeye. <coughs> Gel bu. <coughs> Ya bir de oyunun tanıtımını yapayım ben de sizinle birlikte bir bakayım oyuna nasıl bir şeymiş. 2016'sı. Aslında ben de L'yerini oynamadım ama sadece bir iki yapmıştım. Çık çık, hiç uğraşma. Hadi bakalım. Sesi çok mu ya? Ben bu kadar yeter. Şöyle. Oo. Geç bunları geç. Olsun bakalım. Evet, böyle hemen devam edelim. Hoş geldin. Burada bir sonraki maçı oynayabilir. Takımını yönetebilir. Oyuncular ama sayıları çok daha fazla oynayabilirsin. Şabaşı bekleyin. 1000 lira. Tamam, teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, böyle de hemen şöyle takım yönetiminden bir bakalım takımımıza. Evet, gayet ezik. Bildiğiniz acemi bir takım. Burası neymiş? Evet. Pek bir şey değişmemiş ama daha çok oyunu hızlandırmışlar gibi duruyor buradan bakınca. Gayet güzel, çok oyunculu modu var. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz ve biz bunu Harun'a deneyeceğiz arkadaşlar. Ama şu anlık bir şey demeyeceğim çünkü ben ilk kez yükledim. O nasıl bir para? Ha pardon arkadaşlar, bu arada bu hileli oyun. Hilelisini bulamadım. Galiba telefonumla uyumlu değil çünkü oyun. O yüzden Android Oyun Club'da indirdim. Eğer uyumlu olmayanlar varsa buradan indirebilir arkadaşlar. Neyse, bize teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi günler. Bay bay. Bu arada 75 abone olduk. Herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer 80 veya 100 abone olursak 80 veya 100 abone olursak vlog atacağız arkadaşlar. Yani vlog duyurusu yapacağız önce. Sizden sorularınızı alacağız, isteklerinizi alacağız. Yani bir çeşit istediklerinizi yapacağız yani. Sorularınızı cevaplayacağız. Kendimizle ilgili bilgiler vereceğiz. Sonra hayatımızın bir günü çekeceğiz mesela. Videonun sonuna ekleyeceğiz.
Öyle garip garip planlarımız var ama önce 80-100 abone olmamız lazım ve bunun için kanala tekrar başlamamız lazım ki bu bizim için biraz zor olacak çünkü bayağı bir ara verdik. Ve bayağı bir ara verdikten sonra video çekmek gerçekten sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Yani sıkıntılı değil, üşendiğimizden falan değil. Biz, yani gerçekten hobi yani. İnsan zevk alıyor mesela. Burada sizinle kendi kendime konuşuyorum şu an ama karşımda siz varsınız yani. Onu işte ancak video çekerseniz, YouTube'a başlarsanız anlarsınız. Ki bu da o kadar bir şey değil. Bazıları bunu çok kolay bir şeymiş gibi görüyor. Ne olacak yani, şunu yüklüyorsun, kayda basıyorsun, konuşuyorsun kendi kendine diye düşünmeyin arkadaşlar. Biz bu kanalı açmak için 1,5-2 ay bekledik. Adı ne olsun, işte ne çekeceğiz, içeriği olacak, sırf Minecraft mı olacak falan diye düşündük ki artık Minecraft'ten çıkmaya karar verdik. Çünkü artık çok sıkmaya başladı arkadaşlar. Biraz bir yükledim ama daha belki bir dünya bile yoktur içinde. Vallahi Harun açtı bu sabahleyin, bakalım aç var mıymış dünya. Evet var ama hiçbir şey yapılmamış. Bakın göstereyim size. Gördüğünüz gibi böyle saçma sapan bir şey yaptı ama hiçbir şey yok yani. Geldik Minecraft'te. Evet. Neyse öyle arkadaşlar işte. Pek bir şey diyemeyeceğim şu an ama. Çünkü gecenin biri ve beynim artık durma noktasına geldi. <coughs> Hastayım zaten. O yüzden pek öte gelmiyordu. Sesim gitti bir ara <laughs> falan. Neyse öyle arkadaşlar işte. Biz ederiz. Ben ve böyle olmayın. İyi günler, iyi akşamlar. Bay bay. Sizinle boş boş konuşarak biraz kafanızı şişirmiş olabilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Herkese buradan şu an saat gece 1'i 10 geçiyor. Herkese iyi geceler. Tatlı rüyalar. Bay bay. Artık eski programımıza geri dönüyoruz. Tek fark sadece cuma günleri Minecraft gelecek arkadaşlar. O da bazen Hunger Games olacak. Bazen mini gameslerden olacak. Bazen haritalardan olacak. Ve bu arada hala bize Allah'ım bir dakika dur. Beynim durduğu için artık konuşamıyorum. Bize map ve bazı isteklerinizi, sorularınızı göndermek için Harun bir video atacak. Onun altındaki linke yani Gmail'e gönderebilirsiniz arkadaşlar. Neyse ben artık kapatayım. Sizin de başınızı şişirdim akşam akşam. Belki buraya kadar izlememişsinizdir ama izlediyseniz beğenmeyi ve abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atınca mutlu oluyoruz. Beğeni atınca da para falan kazanmıyoruz. Hani öyle düşünenler varsa falan yani. Beğeni atmak ve yorum atmak sadece bizim mutluluğumuzu sağlıyor. Öyle söyleyelim arkadaşlar. Neyse. Bye bye.